Evet, değerli Paşabahçeliler, bu alanı biraz Sayın Başkanımızın misafirleri görmesi için açmamız gerekli. Canlı yayın var, açmamız gerekli. Yani kürsünün sağından ve solundan birer metre açılmamız gerekli. Arka Turgay, birer metre bu tarafa da açalım, birer metre. Birer metre Mahir Başkanım, sizden sonrakiler, sizden sonrakiler. Birer metre, birer metre, birer metre. Sayın Başkanım selamlaşmasını yaparken değerli misafirler, Sayın Başkanım 200 günlük aradan sonra aramıza katılmış olmanın coşkusuyla Beykoz selamlaşmalarını doğduğu, büyüdüğü Paşabahçe'den yapmaya başladı. Bundan sonra ilk fırsatta değişik mahallelerden de selamlaşma, merhaba buluşmaları olacak dostlar. Ve şimdi efendim Sayın Başkanımız sizleri göz göze selamlarken konuşmasına geçmeden önce aramızda bir milletvekilimiz var. Süreçte hep başkanımızın yanında olan İstanbul Milletvekili Sayın Ali Gökçek Bey aramızda. Sayın Milletvekilim, kısa bir selamlaşma için size mikrofon davet ediyorum. Buyurun. Daha sonra bir konuşmacımızdan sonra Sayın Başkanım hasret giderecek Beykoz adına Paşabahçeli.
Milletvekilimiz bir konuşma yapsın.
Abi burada olacak şey değil o. Abi zarardan değil bak.
Evet, değerli Beykozlular,
Bir organizeyi bozuyoruz. Organizeyi bozuyoruz. Hayır. Arkadaşlar küçük bir sessizlik. Küçük bir sessizlik. Sayın konuşmacımız, milletvekilimiz Ali Bey'i izleyelim lütfen.
değerli Beykozlular, Beykoz'un 187 günlük hasreti bugün sona erdi.
Buyurun.
He? Tamam, versin tabii.
Sizlerin oylarıyla, sizlerin emekleriyle, gönülden, canı gönülden ve anasının ak sütü gibi helal belediye başkanlığını almış Alaattin Köseler Başkanımız bu ne yazık ki hukuksuzca ve hukukun bir sopa gibi kullanılması sayesinde yüzünden 187 gün haksız bir şekilde Silivri zindanlarında tutuldu.
Söz yok tabii tabii. Aramızda o kadar. Tabii tabii.
Ve daha birçok belediye başkanımız, bürokratımız, eski milletvekilimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız hala Silivri zindanlarında tutuklu bulunuyor. Bizler sizlerin sayesinde, sizlerin inancıyla içeride bir tane dahi tutsak arkadaşımız bırakmayana kadar çalışacağız. Ve Biliyorum çok sabırsızsınız. Bir an önce Alaattin Başkan'ı dinlemek istiyorsunuz. Uzatmıyorum. Hepinizin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Sizleri Alaattin Başkan'la baş başa bırakıyorum. Saygılar.
Evet, Sayın Milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli Paşabahçeliler, değerli Beykozlular, Sayın Başkanımızı yaklaşık bir saattir bekliyoruz alanda. Lütfen bir saattir bekliyoruz ama Sayın Başkanımızın ve çok kısa selamlama konuşması yapacak bir konuğumuz daha var. Ondan sonra Sayın Başkanımın konuşmaları esnasında serbest olacaksınız ve doya doya ister slogan ister kendisini alkışlayacaksınız ama konuşmalar bitene kadar, seremoni bitene kadar biraz sakin olmaya davet ediyorum sizi. Bu buluşma bir siyasi parti buluşması değil, bir belediye buluşması değil. Sadece Sayın Başkan'a gönül veren yakın dostlarının buluşması ve Paşabahçe'de doğmuş büyümüş olması sebebiyle ilk buluşmasını özellikle Paşabahçe'den yaptı. Bundan sonraki günlerde gözaltına alındığında yıldırım hızıyla gelen görevden uzaklaştırma yazısının bir an evvel gelene kadar Sayın Başkanımız Beykoz'un değişik yerlerinde bu buluşmaları gerçekleştirip Beykoz'da kucaklaşacak. Ama ilk buluşma doğduğu büyüdüğü yerden oldu. Vesileyle Sayın Başkanımızın yol arkadaşlarından aramızda olanlar var. Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz İlçe Başkanı Sayın Mahir Taştan da sizlere selamlama konuşması yapacak. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili Beykozlular, 187 gündür, 187 gündür hukuksuzca tutulan başkanımız şimdi aramızda. Hoş geldin diyorum başkanım. Çok kısa bir şey anlatayım. Mazbatamızı alırken bekledik. Mazbatamızı alana kadar gitmiyoruz dedik. Gece saat 11'de Silivri zindanına gittik. Sabah saat 11'de başkanımızı anca alabildik. Şimdi sizlerle beraber hoş geldiniz diyorum başkanım.
Evet başkanım, bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniyenizi doya doya kesintisiz mikrofonu Sayın Başkan'a bırakacağım. Alkışlamanız için iki tane yol arkadaşını anons edeceğim. Onlar adına Sayın Başkanımız genel konuşma yapacak. Efendim, dünkü duruşmada Sayın Başkanımızla birlikte salıverilen iki arkadaşımız var belediyemizin. Sayın Veli Gümüş ve Metin Ülgen'i sizlere selamlamak üzere kürsünün önüne davet ediyorum. Selamlasınlar, ondan sonra Sayın Başkanım genel konuşmasını gerçekleştirecek. Arkadaşlar buyurun. Veli Gümüş ve sevgili Metin Ülgen arkadaşımız. Geçmiş olsun arkadaşlar. Ve değerli Paşabahçeliler, katılım gösteren Beykozlular, Beykoz dışından konuklar. İşte Beykoz bu. Türkiye'de örnek olmaya devam eden Beykoz bu. İlk yargılamada serbest bırakılan, İnanın 3 günlük 2, 3, 4 Eylül tarihlerinde yapılan mahkemede hukukun ilk harfini dahi bilmeyen kim izlerse bu sonucun olacağına emin olacağı. Biz yürekten zaten zamanın başından beri inanıyorduk ama 2, 3 günü izleyen, 4 günü izleyen herkesin inandığı.
Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum.
Abi lütfen. Abi lütfen. Lütfen. Ve
Adammış bu.
Hayır.
Yaramaz bir insan.
Hayır, hayır, hayır.
abi lütfen, burada olacak şey değil o.
Kuru ekmek yiyorum.
Evet. Değerli konuklar, işte Paşabahçe'nin çocuğu.
Hayır,
Arkadaşlar bunu uzaklaştırır mıyız?
Girme, girme.
Evet. Eyvallah abi, eyvallah, eyvallah. Ağzın bal yesin. Ama bak abi, abi biraz sakin ol. Burayı provoke etmeyelim lütfen. Lütfen. Değerli konuklar, beklenen an geldi. Beykoz'un yetiştirdiği Paşabahçe'nin çocuğu, içimizden birisi. Alkışlarınızla kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? İşte 200 günün özlemiyle Başkanımız Alaattin Köseler sizlerle.
Değerli Paşabahçeliler, değerli Beykozlular, burada olan, burada bize bu sevinci birlikte yaşama birlikteliğini hayata geçiren sizlere yürekten, kalben teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli, değerli, değerli Paşabahçeliler, değerli Beykozlular. Bu kardeşiniz bu köyde doğdu. Bu köyün sokaklarında, caddelerinde, okullarında burada bulunan bazı sınıf arkadaşlarımla beraber eğitim aldık. Daha sonra da bu okulların takımlarında ve daha sonra da Yıldız Teknik Üniversitesi'nin mimarlık bölümünü bitirerek Beykozlu'nun yıllardan beri
Çektiği sıkıntıları bilen bir kardeşiniz olarak tüm Beykoz'a siyasi ayrım gözetmeden en sağından en soluna, en muhafazakarından en uç hizmet bekleyen insanına kucak açan bir anlayışı 1999-2004 yıllarında göstermiş bir Paşabahçeli, bir Beykozlu olarak bu dönemde de sizlere 8 aylık bir hizmet sunmaya çalıştık. Ülkedeki siyasi iklimin dışında malum olan bu iddianame siyasi içerik içermiyor. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ben bu duygu ve düşünceleri bu ayın ikisinde, üçünde, dördünde, 3 gün boyunca, dördüncü, üçüncü gününde son 12.30'da saat yarıma kadar devam eden süreç içindeki mahkeme sürecinde iddianame ile ilgili kararı veren ağır ceza hakimlerine bilinç, ahlak ve vicdanıyla karar veren bu hakimlere Beykoz halkı adına teşekkürümü borç biliyorum. Türk adaletine güvenmek zorundayız. Tabii ki ülke genelindeki siyasi iklim hepimizin içinde bir takım soru işaretleri oluşturuyor. Bunu çözümü bu şu andaki ortamda olmadığı için söylüyorum. Biz yerel yöneticiler olarak belediye başkanlığı o ilçe sınırları içinde yaşayan halkımızın doğumundan ölümüne kadar ihtiyaçlarını bütçesi ölçeğinde karşılayan, hiçbir ayrım gözetmeyen bir makamdır. Bunu olabildiğince vicdanen karşılayan bir kardeşiniz olarak sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı tarafından görev tevdi edildiği zaman bana aynı duygu düşüncelerle Beykoz halkının haklarını burada söz veriyorum korumaya ve o anlamda Beykoz Belediyesi'nde bu hakları temsil etmeye İçten duygularla sizin yanınızdayım, sizin lehinize olan her kararda varım, olumsuz olan kararlarda da karşısında duracağım. Bizim çocukluğumuzdan kareler söylemek gerekirse bu ilçede fabrikaların olduğu, emeğin en yüce değer olduğu bir ilçeyken bugün emekli kenti yapılan Beykoz'da bu insanların iş imkanlarının olması için bu planlara arka tarafta küçük sanayi, bacasız sanayi sitesi kurup genç insanlarımızın Beykoz'da yaşaması için bu genç insanlarımızın hak ettiği insanca yaşam standardını oluşturması için söz veriyorum, bütün mücadelemi yapacağım. Ayrıca bir söz daha vermek istiyorum. Seçim öncesi söylediğim gibi Beykoz'u Beykozlular yönetecek. Beykoz'un dışından gelenlerle ilgili görev aldığım süreç içinde gereken benim tarafımdan yapılacaktır. Bu akşam burada bu 8 aylık süreç içinde başkan vekilliğimi yürüten Taner Aksu kardeşim var. Onu da burada selamlıyorum. Aramızda değerli meclis üyesi arkadaşlarımız var ama karışık yerlerde. Onlar da ellerini kaldırırlarsa onların da alkışa, kuvvetli bir alkışa ihtiyaçları var. Elini oraya kaldırıyor.
Tabii demokrasinin ilk basamağı ismini koyuyor. Aynı belediye başkanlığı da gibi. İtibarını koyuyor. Bu süreç itibar suikastı yapılan bir süreç. Detaylarına girmiyorum. Ben burada aramızda bulunan Muhtarlar Derneği Başkanı başta olmak üzere bulunan tüm muhtarlarım ellerini kaldırırlarsa onlara yürekten, yürekten bir alkış istiyorum.
Ev sahibi muhtemelen ev sahibi de yanında, ev sahibi de. Paşabahçe muhtarı ev sahibi.
Muhtarımız da sağımdaymış. Ben kalabalıkta göremiyorum. Ev sahibi burada aslında. Arkadaşlar işin özü şu. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Sıkıntılarımızı birbirimize anlatarak, diyalogta olarak, temas ederek, eksikliklerimizi birbirimize ileterek çözebiliriz. Hiçbir zaman ön yargılı yaklaşmayın. Dedikodulara inanmayın. Ben 187 gündür 12 metrekare artı 3 metrekarede ıslak hacmi var. 15 metrekarede ben bunu oynanan konuyu ezberledim. Bunu bu akşam burada sizlerle paylaşmayacağım. Çünkü zaman kaybından başka bir şey değil. Yapılması gereken eksik olan hizmetlerin mutlaka mutlaka bahsettiğim muhtarlıklardan başlayan iletişimin gücüyle beraber, değerli meclis üyelerimizle beraber buradaki problemleri minimize etmek. Tabii tek başımıza bazı konulara gücümüz yetmiyor. Boyumuz kısa. Benim boyum uzun ama yetkim kısa yani. Şimdi söylemek istediğim şu. Büyükşehir ve Çevre Şehircilik Bakanlığı ile çözmemiz gereken şeyler var. Bunları öfkeyle çözemiyoruz. Kararlar, son kararı Çevre Şehircilik veriyor. O yüzden sağduyulu hareket edeceğiz. Yılların birikimi var burada. Bu insanlar, bakın 99 yılından bahsediyorum. İstanbul'da 32 tane ilçe var. Nüfusumuz 220 bin ve Şu anda Beykoz, Çavuşbaşı dahil oldu. Sınırlar daha fazla büyüdü. Nüfus 250 binin altında. Buradan mikrofonla, burada bulunan mahallede Mesudiyeli kardeşlerim fazla olduğu için onlara sesleniyorum. Lütfen ikametgahınızı burada gösterin. Seçimlerde burada oy kullanın. Değerli Beykozlular, 250 binin altındayız. 250 binin üstüne çıktığımız zaman meclis grubunun sayısı artıyor. İller Bankası'ndan gelen pay artıyor. Belediyemiz daha zengin hale geliyor. Yahu tabii ki memlekette tanıdığım muhtar veya belediye başkanı seçilsin diye gidiyorsun ama ya zamanın büyük bölümünü burada geçiriyorsun. Ya yıllardan beri alkışlanıyor fakat otobüs otobüs yine köylere gidiliyor. Ya bunu durdurun kardeşim ya. 250 bini geçelim, lütfen geçelim. Tüm Beykoz'a sesleniyorum. Bak bana sufle veriyor. Diyor ki kimse anasını babasını köye göndermesin. Kendi burada kullanıyor. Anasını babasını göndermesin diyor. Ya bakın bu senin çocuğuna, bakın iki tane 99 yılında bir tane kreşimiz vardı, kapanmış. Şimdi iki kreş açtık. Açıyoruz veya tam kestiremiyorum. Yani şu andaki durum tespitini tam yapamadığım için net konuşamıyorum. Bir tanesi Çamlıbahçe'de, birisi de Çavuşbaşı'ndaki hizmet binamızın yanında. Hedef koyduk. 15 tane kreş açacağız. Buna şimdi diyorlar ki, buna gündüz bakım evi diyorlar şimdi. Yeni moda gündüz bakım evi. O yüzden yani çalışan annelere gerekli itimamı bundan sonraki kalan sürede görev verildiği takdirde en üst düzeyde bir abiniz veya kardeşiniz olarak vermeyi söz veriyorum.
Evet, Sayın Başkanımız bir nefes aldıktan sonra konuşmasının son bölümüne geçecek.
Devam et, devam et. Devam et.
Daha coşkulu bölümüne geçecek ama alkışlamanızı istediğim bir tablo daha var değerli dostlar. 200 gün sizlerden ayrı kaldığında, sürecin parçalı bulutlu olduğu dönemde, Türkiye'de emsali olmayan bir sistemle içeriden dışarıdaki süreci, hukukçularıyla olan süreci idare eden ve Dışarıdaki İçişleri Bakanı'yla işleri idare edip bu hale gelmesini, Türkiye'de örnek hale gelmesini sağlayan Sayın Başkanımızın arkasında bir de İçişleri Bakanı var.
Başka ne var? Mektubu söylüyorum. Onu anladım. Başka?
Sevgili Firdevs Hanım ve Ali Eren. Kuvvetlice, kuvvetlice bir alkışlamanızı istiyorum. Evet Ali Eren, Sayın Başkanım. Eller kalksın, Beykoz'u Paşabahçesi bir alkışlasın. Evet, bu senaryonun gerçekten mimarı bu ikili. İçeriden Sayın Başkanımın direktifleri ve sevgili İçişleri Bakanı'nın dışarıdan yönlendirmesi. Çünkü çok parçalı bulutlu bir süreç. Bugün olan yarın olmadı, yarın olan öbür gün olmadı. Değişken bir süreçte süreci idare etmek gerçekten çok güçlü. Evet, konuşmasının son bölümü için nefes aldıktan sonra başkanıma veriyorum. Başkanım buyurun.
Değerli Beykozlular, bu süreç içinde bu Silivri'deki zindanda dört duvar arasında Beykoz halkından gelen mektuplar iç dünyamızın direncini arttırdı. Ben o mektup yazan, duygu düşüncelerini benimle paylaşan, benim masamın üzeri mektup yağdı. Ben hepsine sizlerin huzurunda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yalnızlık duygusunu yaşatmayan, birliktelik inancını ve iç direnci arttıran bu kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Ve orada bu süreçte yalnız avukatlarla görüşebiliyorsunuz. Avukatlar, avukat grubu diyelim, 3 kişilik bir grup. Onların vermiş olduğu destek, onların konuya hakimiyeti, onların perspektifi ve açılımları bize süreç içini daha rahat atlatmamıza vesile oldu. Kendileri burada değil ama bir vesileyle onlara da yürekten alkışlamanızı rica ediyorum.
Başkanım, diğer mahalleler alamasın diye başka mahallelerde de kuşatmaya devam edeceğiz buluşmalara de.
Tabii İçişleri Bakanı deyince Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı zannettiniz. Aslında her evin İçişleri Bakanı var. Toplumu kadınlar yönlendiriyor. Erkekler bunu biliyor, söylemiyorlar.
Alaaddin ben beni
Başkanım bir şey değil mi? Başkanım değil mi?
Bir saniye babacığım.
Bülent Özgür bir saniye yok. Bülent Özgür içeri alınmış başkanım. Kimse umurumda değil benim. Bülent Özgür içeri alınmış.
Bakacağım, bakacağım.
Bak başkanım.
İlgileneceğim sana. Ya anladım ya.
Başkanım rica ediyorum bak. Bak başkanım ben bir şey söylüyorum başkan.
He? Kardeşim ilgileneceğim diyorum kardeşim. Tamam kardeşim ya. Değerli Beykozlular, buradan sizlere bu akşam konuyu bu şekilde aktarmak istiyorum. Burada bulunan herkese, destek veren, güç veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Beykoz'da insanca yaşayacak bir çizgide yaşamı beraber mutlu bir şekilde geçirmek için el birliği, güç birliği talep ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İlgilensenize Bülent'le ya.
Değerli konuklar, Sayın Başkanımız söyleyecekti ama bir arkadaşımız yaşanan sıkıntıdan dolayı çok dertli. Sayın Başkanımız kendisi gibi sıkıntı çeken tüm siyasetçilerimizle, şu anda tutuklu olan tüm siyasetçilerimizin kader yolculuğu ile yakından ilgileniyor. Bu konuda kuşkunuz olmasın. Kendisi zaman zaman yalnız bırakılsa da kendisi şu anda tutuklu olan kendisi gibi kader arkadaşlarıyla yakından ilgileniyor.
Bütün olay kadınlarla.
Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Tamam mı? Tamam mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Bir de sana ver. Bir de sana ver.